Ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi heyecanını bu lig aşaması maçıyla yaşayacağız. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, güzel bir maçla karşı karşıyayız. Taraftarlar bu maçın havasına girmiş bile. Çekişmeli bir mücadele izlemeyi umuyoruz. Artık söz sahadaki futbolcularda.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. 1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara Roland Sallai, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Havadan arka tarafı düşündü. Osimhen şutunu çekiyor. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor. Bu baskıdan kurtulması gerek. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Bir hamleyle pas arası yaptı. Leroy Sané. Leroy Sané. Ve şimdi top karşı takımda.
Topla birlikte ilerliyor. Ve hakem bu pozisyon için offside kararı veriyor. Roland Şalay. İyi bir şut eşitliği bozar. Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Burke. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. İlkay. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Yerinde müdahaleyle topu kesti. Pasın gittiği yerde Osimhen. Ve rakip takım topu kazanıyor. Mario Lemina. Leroy Sané. Leroy Sané. Torreira. Çok iyi bir zamanlama. Havadan iyi yere oynadı. Topu rakipten korurken arkadaşlarından bir destek bekliyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi top karşı takıma geçiyor. Burke. Orta için uygun bir fırsat. Tam yerinde müdahaleyle bu pası kesti.
Oyunu iyi okudu ve tam zamanında araya girdi.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Orta açma şansı. Ve taç kullanılacak. Osimhen. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Arkadaşından çok ince bir pas geldi ve topu kontrol etti. Ve bu topu harika kurtardı. Ve rakip oyuncu araya girdi. Galatasaray rakip kaleye doğru ilerliyor. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı. Topu koruyamadılar ve kaybettiler. Burke. Bu pası kesti ve topu kazandı. İsmail Jakobs. Bu pası keserek çok büyük bir tehlike önledi. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Hakemin işaretiyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Durgun geçen ilk yarının ardından seyir zevki yüksek bir ikinci yarı olmasını diliyoruz. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Topun oyundan çıkmasına izin vermiyor. Sanchez bu ortanın önünü kesiyor. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırıyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu. Tottenham istediği oyuncuyu ikna etmeyi başardı ve transferi gerçekleştirdi.
Bu transferi böylesine düşük bir maliyetle tamamlamak takdire şayan bir iş.
Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Skordaki dengeyi bozmak adına önemli bir fırsat olacak. Kısa bir pas gönderiyor. Çizgiden içe doğru kat ediyor. Orta için uygun bir pozisyon. Korner fırsatı. Korneri uzun kullanıyor.
Lütfen dikkat.
Kornerden bir kez daha deneyecekler.
Seyircilerimizin yerleri boş bırakması rica olunur. Teşekkürler. Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara İlkay Gündoğan ve 10 numara Leroy Sané.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir.
Oyuna giren oyuncu 9 numara Mauro Icardi ve 11 numara Yunus Akgün.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Mario Lemina. İsmail Jakobs. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Hücum bölgesinde topu kaptı. Mario Lemina. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor.
Hiç acele etmeden paslaşmaya devam ediyorlar.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
Uygun bir fırsat bu golü atarsa öne geçerler. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Arka arkaya gelen top kayıpları. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor. Orta açmayı düşünebilir. İleride bu pası keserek çok iyi bir fırsat yakaladı. Bu pas etkili olabilir. Son dakikalarda bu gole izin vermiyor ve skoru dengede tutuyor.
Takımını ipten aldı.
Şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor. Bakalım kim çıkacak? Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Ve gol geldi. Skordaki eşitliği bozdular. Son anlarda galibiyet için avantaj onlarda.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
Golsüz beraberlik ikinci yarıya kadar sürdü ve sonunda bozuldu. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve rakip kaleye doğru yüklenmeye çalışıyorlar. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar. Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
Gerçekten çok güzel bir maç izledik. Son dakikalarda gelen golle kazanmış olabilirler. Ancak bence kazanmayı hak eden taraf zaten onlardı.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bu maç için atılacak manşetlerde muhtemelen onun ismi yer alacak. Galibiyet golünü atmak bir futbolcu için çok özel bir duygudur.